Babana belli etmediğine sevindim.
Aslında bir gariplik olduğunu anladı tabii. Buraya geri dönmemden dolayı hiç mutlu değil.
Alışır. O da alışır. Ben bile bu evliliği kabullendim. O da kabullenir.
Göreceğiz.
Hele bir torununu kucağına alsın, o zaman nasıl kabullenir?
Ne dediniz?
Evliliğinizdeki sarsıntıyı atlatabilmek için bir desteğe ihtiyacınız var. Bence en iyi destek de bir çocuk.
Nevra Hanım, beni bu eve zorla sokabilirsiniz ama bana zorla çocuk yaptıramazsınız.
Anlıyorum. Senin için çok erken tabii. Sen de alışırsın bu fikre.
Hayır, ben alışmayacağım. Siz bu fikri aklınızdan çıkaracaksınız. Bakın zorla dönmüş olabilirim buraya. Ama Çınar'la hiçbir zaman gerçek anlamda karı koca olmayacağım. Şimdiye kadar olmadım. Bundan sonra da olmayacağım.
Ne demek gerçek anlamda karı koca?
Daha nasıl anlatabilirim acaba? Ne anladıysanız o yani.
Bir dakika. Çınar seninle yana yakıla evlendi ve yaşadığı evlilik bu mu? Yarım yamalak ne idüğü belirsiz bir evlilik.
Beni buraya mahkum ederken oğlunuza nasıl bir hayat seçtiğinizi şimdi anlamışsınızdır herhalde.
Poyraz Karayel yaşıyor dedin, kafamı karıştırdın.
Anne yaşıyor olabilir de yaşıyorsa da nerede olduğunu bilmiyoruz ki. Ortada büyük bir operasyon var gibi duruyor. Ayrıca adam dünyanın öbür ucunda olabilir.
Ya çıkıp gelirse? Ya Ayşegül'ün karşısına çıkarsa? Bitmiş bir ilişkiden daha kötüsü yarım kalmış, tamamlanmamış bir ilişkidir. Eğer Poyraz Karayel kalkıp gelirse Ayşegül'ün bir an bile düşüneceğini sanmıyorum.
E sen böyle düşünüyorsan yapacak bir şey yok demektir zaten. Yaşadığımız günlerin tadını çıkaralım.
Ben yapacak bir şey yok demedim. Ayşegül'ü eve bağlamak istemez misin?
Bağlamak derken mecazi anlamda konuştuğunu umuyorum.
Bir çocuktan bahsediyorum. Çocuğun olsun istemez misin? Baba olmak istemez misin? Çok gençken bile bana bu hayalinden bahsederdin.
Evet. Sadece hayal işte.
Gerçek olmasını engelleyen bir şey mi var?
Hayır. Hayır, hiçbir engel yok.
Güzel. Hem seni ayağa kaldırır hem evliliğinizi güçlendirir. Bunu bir düşün bence.
İlaç alırken içmen doğru bir şey mi sence?
Bir şey olmaz.
Sen bilirsin.
Gergin misin?
Yo.
Ben sana neyin iyi geleceğini biliyorum. Dön şöyle. Dön şöyle. Dön.
Yorulmasaydın.
Benim için büyük zevk.
Masaj yapılınca hemen mayışıyorum ben ya. Teşekkürler. Benim biraz uykum geldi. Yatmaya çıkıyorum. İyi geceler. Sen de mi yatıyorsun?
Karım yanımda olmayınca aşağı sıkıcı geldi.
Üstümü değiştireyim.
Bir dakika dursana.
Ne oldu?
Hı. Yardım edeyim. Kendi başına çıkartman zor olur. <laughs>
Yok sağ ol, ben çıkarırım.
Bir dakika dur.
Gerçekten ben hallederim.
Ayşegül.
Çınar lütfen. Lütfen.
Bence ilişkimize yeni bir boyut kazandırmanın zamanı geldi.
Saçmalıyorsun sen, sarhoşsun.
Evet. Sarhoşum. Senin yüzünden. Senin güzelliğin yüzünden. Çok sarhoşum.
Yapma.
Ayşegül seni çok seviyorum.
Lütfen.
O kadar güzelsin ki.
Çınar, lütfen. Lütfen.
Seni çok seviyorum, anlasana artık.
Yapma.